Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni açıklanan Arçelik'in 4. çeyrek ve yıllık bilançosunu temel analizini yapacağız. Aynı zamanda grafik üstüne teknik analizini yapacağız değerli dostlar. Akşam saat 8'de de Investing'de bizlerin eğitimi başlıyor. Orayı da bekleriz. Sosyal medyada zaten paylaştık değerli arkadaşlar. Şimdi analize geçmeden önce değerli dostlar, Twitter Serbest Piyasa Analizi adlı hesabımız canlıda. Sizleri oraya bekleriz. Aynı zamanda aşağıda sizler için açıklamalar kısmında bir link bırakıyorum. Midas Yatırım'ın linki. Bu linke tıklayıp Midas Yatırım'ı indirdiğinizde Mart ayına kadar komisyonsuz hisse senedi alım satımı yaparken hisse senetleri hedef fiyatlarından hisse analiz makalelerine kadar bedava bir şekilde ulaşabileceksiniz. Nerede? Bedava bir şekilde açıklamalar kısmında arkadaşlar. Tıklayın, indirin. Haydi gelin başlayalım. Evet, yılın ilk bilanço analizine tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Arçelik'e bakarsak beta oranı 1'miş, 1.02'miş, 0.78'lere doğru düşmüş. Yani Borsa İstanbul'a göre hareketleri terste kalıyor. Borsa çıkarken daha az çıkıyor, düşerken daha az düşüyor. Halka açıklık oranı %15, dayanıklı tüketimde, dayanıklı tüketim sektörü ve Yıldız Pazar'da bulunuyor. Cari oran 1.47'ymiş, 1.16'ya doğru geri çekilme yapmış. Bir sıkıntı değil, 1'in üstünde olduğu sürece. Likit oran 1'miş, 0.77. Birazcık daha 0.80'lerde olmasını isteriz. Nakit oran 39'muş, 30. Ciddi manada elinde nakit taşıdığını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Aktif karlılığa bakarsak %4.66'ymış, 3.98'lere doğru geri çekilme yapmış. Normal midir? Evet, normaldir. Yani dünyada var olan resesyon, aynı zamanda euro dolardaki değer kaybı, ama şu anda biraz toplamış olsa da bu bilanço dönemindeki yaşadığı değer kaybından dolayı kar marjına geri çekilme normal midir? Evet, normaldir. Brüt esas faaliyet kar marjı yıllık bazda %30'muş, %29,5'a doğru gerilemiş. Çok bir gerileme mi? Değil. İyi korumuş kendini. Esas faaliyet kar marjına bakarsak 7.34'müş, 6.38'lere doğru gerilemiş. İnelim. Net kar marjı 4.5'lardan 3.2'ye doğru gerilemiş. Normal bunlar arkadaşlar. Sebebi dünyadaki resesyon etkileri. Aynı zamanda enerji maliyetlerinin artması da ekstra yük bindirdi buraya. Yıllık büyümeye bakarsak %18.4 büyüyen bir Arçelik varmış. %19,5 büyümüş arkadaşlar. Her ne kadar resesyon etkisi olsa da geçen yılında 1 puan üstüne büyümeyi başarmış mı? Başarmış. Tebrik etmek lazım. Maliyet oranlarına bakarsak başarı burada geliyor. 22'ymiş maliyet oranı, şu an 10. Buradaki ana sebep nedir? Ham maddedeki düşüşler arkadaşlar. Yani ham maddedeki düşüş mesela burayı pozitif etki yaparken Borsa İstanbul'daki bir başka sektöre negatif etki yapıyor. Onu da bilançosu gelince konuşacağız değerli dostlar.
Şimdi sektörüne göre ucuzluk pahalılığa değineceğiz. Hisse başı kar 4,5 liraymış, 6.4'e çıkmış arkadaşlar. Hisse başı karı artırmış. Maksimum dağıtmak istese temettü. Genelde maksimum dağıtmıyor. Dağıtmak istese brütte 6.4 verebilir. Bilginiz olsun. Yani 6.4 kesin verir diyemem. Verebilir. Genellikle hepsini dağıtmıyor. İnelim aşağıya doğru. PEG oranına bakalım. 1.40'mış. 0.43'e düşmüş. Bundaki düşüşü önemseriz. Düşmesini isteriz zaten. Daha da düşmesi Arçelik hissesi için pozitif olacaktır. İyi. ROIC orana bakarsak arkadaşlar 14.6'ymış, 15.5'lara çıkmış. Öz sermayesini daha verimli kullandığını bizlere gösterir. Pozitif yorumlarız. Temettü verimi şu an için %2'lere yakın olarak duruyor. Yeni bir temettü şeyi açıkladığında o da ortaya çıkar. Borç durumuna bakarsak %75'miş, %79.5'lara kadar borç durumu çıkmış. Yani burada firma resesyon sürecinde biraz da borçluluğunu artırdığını söyleyelim. Aktif devir hızı 1.04'müş, 1.23'e çıkmış. Bunu önemserim. Gayet iyi, başarılı. Stok devir hızını merak ediyorum. Stok devir hızı 3.62'miş, 3.35. İşte bak al sana resesyonun kanıtı. Stokları daha yavaş eritiyor. Yani daha yavaş bir satış var. Resesyon. Ama bu resesyon da bu kadar uzunca sürmeyecek dostlar. Şöyle bir bakayım, başka söylemem gereken bir şey var mı? Şimdilik yok. Devam edelim. Şöyle şunları bir kapatalım. Arçelik'in her çeyrek bakın net satışları düzenli bir şekilde artıyor. Net satışlar düzenli bir şekilde artarken ana ortaklık net dönem kar zararı artıyor. Net dönem kar zararı artıyor. Doğru bir yönetim olduğunu buradaki veri bizlere gösteriyor. Her yıl sonuna baktığımızda ciddi bir artış var. Geçen yıl 68 milyon birebir desek neredeyse birebir artırmış satışları var olan enflasyondan ötürü. Ve yani resesyon orada çok baskılamamış enflasyonun ürünleri pahalandırması ve döviz artışı diyelim. Buna karşılık da yine aynı şekilde net esas faaliyet karı artmış, güzel. Amortismanların satışların maliyetine oranı 3.87'ymiş, 3.5'a düşmüş. Çok güzel. Bundaki düşüşü önemseriz arkadaşlar. Yabancı para yükümlülükleri tarafı daha gelmemiş bu tarafa. O yüzden bir şey söyleyemiyoruz. Yabancı para net pozisyonu şu anda yok ama en son açıkladığı bilançoda pozitifmiş. Muhtemelen burada da yabancı para net pozisyonu pozitif olarak göreceğiz. Toplam borç durumunda bakın her çeyrek şöyle düzenli bir artış varken bu son çeyrekte ufak bir geri gelmesi olmuş. Ama şu an için artış trendini devam ettiriyor. Yatırım tarafına bakalım. Yatırımda öne çıkanlar tarafında Arçelik'e bakarsak %55 yatırım bütçesinde bir artış var. Yani Arçelik %55'lik bir yatırım yapıyor. Bunu da pozitif yorumluyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım bulunduğu sektöre göre ne durumda? Dayanıklı tüketim sektörü fiyat kazanç oranı 27 iken Arçelik 17 uygun kalmış. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektör 5.36, Arçelik 3 uygun kalmış. FD Favök'te Arçelik 8, sektör 21. 3 rasyoda da uygun kalmış. PEG rasyosunda da bir düşüş var. Gayet buralar pozitif yönde işaret arkadaşlar.
Değer yatırımcısı arkadaşlar için direkt Piotrowski F skor'a bakalım. 4'müş 6'ya çıkmış. Bunun maksimumu zaten 8-9. 4'ten 6'ya çıkması da pozitif yönde ilerlediğini zaten bizlere birçok rasyoda göstermişti. Bununla da tekrardan göstermiş oldu. Esas faaliyet karına bakarsak geçen yıl 5 milyar TL iken şu anda 8,5 milyar TL'lik açıkladığı bilançoda bir kar var. Hayırlı uğurlu olsun. Yani şu enflasyon sürecinde, ürünlerin pahalanma sürecinde şu 5 milyardan 10 milyar minimum bekleriz. Ama resesyon etkisini göz önünde bulundursak pozitif olduğunu söyleyebilirim. Fastweb mali analiz tarafı bu şekildeydi arkadaşlar. Nasıl bilanço açıklamış? Yani bence beklenilenden iyi bir bilanço açıklamış. Özellikle Euro dolar tarafına da bakarsak Euro dolar tarafındaki iyileşme ve oradaki trendsel değişim beyaz eşya tarafında Avrupa ticareti daha çok yapan ihracatçılar tarafında pozitif yansımaları sürdüreceğini düşünüyorum. Şimdi gelin yatırım tavsiyesi değildir diyerek teknik analizine bir bakalım. Evet, teknik analize baktığımız vakit değerli dostlar, bugünkü borsadaki geri çekilmeye göre Arçelik ne demiştik? Betası borsaya göre terste kalıyor. Borsa eksi 2 çekiliyorken eksi 2 küsurlarda, hatta net söyleyelim. Yanlışlık olmasın. Şöyle bir açalım. Eksi 1.28'lerdeyken Arçelik'te benzer oranlarda 1.21 kadar geri çekilmiş. Her ne kadar beta ters de olsa da çok ciddi ona göre fark oluşturamamış. Ama borsaya göre terste. Şimdi baktığım vakit dostlar Arçelik pivot noktasından bugün için destek almış. Nedir bu pivot noktası? 107 lira olarak karşımızda. Aşağıdaki destek de 101 lira. Bunu düz psikolojik destek 100 lira olarak kafanızda tutabilirsiniz değerli arkadaşlar. En aşağıda trend desteği de 200 günlük tarafında da 80 lira olarak şu an için karşımızda. Geçelim hemen bu tarafa. Zamanında bizim çizdiğimiz destek, şuradaki çizgicilik diyelim. Şunu biz bir silelim öncelikle. Şuraları alım noktasıdır diye de sarı sarı boyamışız. Şimdi şöyle şuradan bir baktığımızda bizim ortalama tarafından şöyle bir baktığımızda özellikle Arçelik 108-109'un üstü olarak bakmak lazım. Yani 109'un üstünde Arçelik tutunduğu sürece pozitif, 109'un altında olursa aşağıdaki destekleri yoklamaya çalışır değerli arkadaşlar. Bugün de gördüğünüz gibi tam bu 109'a doğru bir iğne atıyor, ardından yukarı çekiyor. Buradaki bu ortalamayı da biz belli birkaç şey karıştırdık. Böyle düzgün deneme yoluyla bir Ar-Ge gibi doğru bir şeyi yakalamaya çalıştık burada da. Hemen bir algoritma tarafına bakalım. Algoritma tarafı ne zaman şurada bir 13 Ocak günü sert, bu ocağın başındaki sert çekimde bir sat sinyali oluşturmuş olsa da tekrar onun üstünde oradaki sat sinyali verdiği noktanın üstünde seyir ediyor. Bu seyir devam ederse yukarı yönlü tekrar bir al sinyali oluşturabilir. Ama ana noktada dediğimiz gibi şu nokta çok önemli. Tekrar gelirse 108,5 109 diyebiliriz ona düz hesap.
Bir de Fibonacci tarafından bakalım Arçelik'e. Fibonacci tarafında bakarsak aşağıda bakın burada da yine 109'luk bir destek var. Daha deminki 109 ortalama. Burada da yine 109'luk destek bulunuyor. 109'un kırılmasıyla Fibonacci'de neler varmış? 104, 97, 87, 77 olarak iniyor. Şimdi buradaki fiyatın üstünde nereler var? 114.2, 121, 130, 157, 199, 242, 268. Aslında Arçelik'in orta uzun vadedeki yukarıdaki hedefleri de burada biraz belirmiş gibi duruyor. Fibonacci destek dirençleri de sizlere söyleyebildiğimi düşünüyorum değerli arkadaşlar. Herhangi bir uyumsuzluk vesaire bir şey var mı şimdilik? Yok. Şuradaki dipçimize bakarsak eğer şu aşağıda yeşil yeşil gördüğünüz şu çizgide şu ocaktaki geri çekilmede dipçi ben dibim dibim diye yanmış açıkçası. Şu anda öyle bir dipteyim gibi bir sinyal yok. Eğer böyle bir şey olursa Twitter üstünden de paylaşabiliyorum değerli arkadaşlar. Yani borsadaki düzeltme hareketi tamamlandıktan sonra Arçelik beyaz eşya sektörünün bu yılın sektörü olacağını düşünüyorum. Özellikle yılın ikinci yarısı itibariyle hem dünyadaki merkez bankalarındaki beklenen esnemeler hem de resesyonun yavaşlaması ve son bulmasıyla birlikte dayanıklı tüketim tarafına pozitif fiyatlamalar beklediğimiz hisselerin başından Arçelik gelir, işte Vesbe gelir, dayanıklı tüketimin baş önderleri gelir değerli arkadaşlar. Teknik tarafta 109'a dikkat edelim. 109'un üstü pozitif, 109'un altında ise saydığımız destekleri, 109'un üstünde ise saydığımız dirençleri takip etmenize fayda var değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.